Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere evimdeki akvaryumlarla alakalı son video çekmek istedim. Yani son durum videosu. Bugün bir video daha çektim arkadaşlar ama önce bu videoyu yayınlayacağım için size biraz bahsedeyim. Bu balıklar buradan, yani bu akvaryumlar buradan gidecek. Yeni bir yer, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Annemin orada, annemlerin evinin orada garajım var. Oraya taşıyacağım arkadaşlar. O videoyu da bu videodan sonra atacağım. Oraya e, seti getireceğiz, kuracağız. Buradan da bu akvaryumları götüreceğim. Yaklaşık on üç tane akvaryumu oraya kurup orada devam ettireceğim. Belki de daha fazla da olabilir. İlk etapta on üç akvaryum düşünüyorum. Benim evime yakın olduğu için yüz metre kadar bir yer. Her gün gidip gelebileceğim. Balıklarla istediğim zaman ilgilenebileceğim. Yani garajda üretimhane gibi bir şey olacak. Kışın da gene evime taşıyacağım kalan balıklardan, anaçlardan. Şimdi akvaryumlara geçelim. Akvaryumlarla fazla ilgilenemediğim için ama çok şükür yavrular bayağı büyümüş, anaçlar bayağı büyümüş. Şimdi red tail'lerle başlayalım arkadaşlar. Red tail akvaryumunda böyle yavrular iki buçuk üç aylık yavrular renklenmeye başladılar böyle. İyice artık iki aylık, iki buçuk aylık oldular. Renklendiler arkadaşlar. Kuyrukları siyahlaştı. Burada bir çift red tail'im vardı. Yani bir dişi bir erkek. Onlardan bu yavrular. Rafyanın arasında da böyle küçük küçük çok sayıda yavru var. Böyle tek dişiden erkeğimiz ölmüştü. beş tane komando çöpçüm var kendi yetiştirdiğim yavrulardan. Şöyle renkleri baya baya oturmaya başladı. Yakında kulak açmadılar. İnşallah ileriki dönemlerde kulak da açarlar arkadaşlar. Şöyle vatozumu çekeyim. İki dişi bir erkek vatozum var. Erkek şöyle aşağıda pipo filtrenin arkasında saklanıyor. Burada durumlar böyle. Şimdi büyük akvaryuma geçelim. Fil kulaklarının olduğu akvaryuma. Red mozaiklerin. Burada da bak bu yavrular iki buçuk aylık falan kulak açmaya başladılar. Bunlar daha büyük, pardon özür dilerim. Üç buçuk aylık falan oldular. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Burada ne rafya ne bir şey, hiçbir şey yok. Kendi kendilerine büyüdüler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. sekiz tane de panda çöpçüm var.
L yüz kırk dört vatozlarım, mavi göz vatozlarım var. Bu şekilde erkek vatoz. İki tane de dişi vatozum var. Durumlar şimdilik böyle arkadaşlar. Dediğim gibi yakında oraya taşıyacağım bu akvaryumlarımı. O zaman daha sık videolar gelecek inşallah. Ee, daha iyi videolar gelecek düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.